Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler.
Haber Ajans kanalına hoş geldiniz. Sevilen dizi Hercai final yapıyor. Peki neden final yapıyor ve final tarihi ne zaman? Başrollerinde Akın Akınözü ve Ebru Şahin'in yer aldığı dizinin kadrosunda ise Gülçin Santırcıoğlu, Güven Hokna, Ayda Aksel, Serdar Özer, İnci Şen, Servet Pandur, Cahit Gök gibi isimler yer aldığı Hercai dizisi ekranlara 69. bölüm veda ediyor. Yayınlandığı iki sezon boyunca iyi bir izlenme oranına sahip olan dizi bu sezon istenilen başarıyı bir türlü yakalayamadı. Özellikle Cuma günü yayınlanırken gün değişikliği kararı ile pazar gününe alınmasından sonra reyting kaybetme oranı hızla yükseldi. Fox TV'de Kefaret dizisinin başlaması ile reytingi azalmaya başlayan dizinin sonunu ise TRT1 ekranlarında başlayan Teşkilat dizisi getirdi. Teşkilat dizisi pazar günü zirvenin sahibi olurken Hercai dizisi de reyting kurbanı oldu. Kısacası reytinglerinden dolayı 69. bölüm Hercai final yapacak. Videomuzu bilgilendirici bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.